Hepinize selamlar dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber seri bir şekilde şuraya atlamam lazım. Abi D P, M P, N P ne varsa ver. Ver ver. Yat abi şuraya, yat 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 yat. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Hayır hayır hayır. Of, nasıl öldüler lan? Bir saniye gel abi. Sen de öl. Ne yapıyorsun kanka sen? Kanka solumdan biri geliyor. Dur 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 dur. <laughs> Abi bu ne? Çok kalabalık. Bir saniye, bir saniye, M dörde geçmem lazım. Bir saniye. Nereden sıkıyorsun? Sen bir öl. Sen de bir öl. Abi ne oluyor lan? Neredesin? Bir saniye abi. Arkamda birileri var. Arkamda birileri var. Çok hızlı bir oyun oldu. Dur. Sakinim dostlar, umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz tekrardan. Şöyle seri bir şekilde burada adam akıllı bir katliam <laughs> gerçekleştirdik ama bir saniye abi, daha burası bitmedi diye düşünüyorum. Önümde adamlar var ki ikisi de G G oldu. Şu solumda adam var mı? Gördüm. Lan! Dur dur. Oğlum benim kilimi nasıl çalarsın lan sen? Oğlum yapmayın şöyle şeyler ya. Hiç yakışıyor mu dostlar size? Vallahi yakışmıyor ha. Bunları ver abi, burası nasıl bir loot merkezidir böyle? Nasıl loot? Etraftan gelen illaki adamlar olacaktır. Yani bayağı güzelce temizledik burayı. yedi kill bayağı efsane oldu şu anda. Şöyle bir lootumuzu yapalım. Ee, şunları yakacağım abi, bir saniye. Şu red dot alalım. Şunu bir takalım abi. Tutuşturalım şuraları bir. Seri bir tutuşturalım, bana işaret fişeği lazım abi buradan. Dur. Biri geldi. Komando Cevher. Çok cevher değilsin ama kanka. Bir saniye.
Apollo T V, kendine güzel bak kardeşim. İçinden ne çıktı çok merak ediyorum. M yirmi dört severim abi. M yirmi dördü ver bana. Çok fazla gerekmez. Bu kankalarımın burada ne işi var? Bunlar herhalde şeyci tayfa. E, lootlayıp ondan sonra gelen tayfa. <laughs> Yemiyor herhalde bunlarınki falan. Dur bekle bir saniye. Şuradakini yaptık. Şurayı da yapalım abi. Ne verdin bize? Abi S K S olmaz be. Yapma be aslanım. Ver abi seri bir şekilde şuradan da bir şeyler ver ya bize. Şunları da gidip yakalım seri bir şekilde. Abi etrafta çok adam var. Şu an aslında çok açıkta bir oyundayım. Hani bakalım neler olacak. Dostlar buraya kadar izleyen arkadaşlar da bir kanala abone olup bildirimleri açarsa çok mutlu olurum. Çok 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 sevinirim. Bu aralar kanalımızın gidişatı çok iyi değil ama sizlerin desteğiyle daha iyi yerlere gelecektir inşallah diyelim ve bir saniye, bir saniye. Lan şurada bir kankamız var. Kanka ama bir saniye, bir saniye öyle ol- olmaz, öyle olmaz. Blackstar kendine güzel bak sen de. Abi seni gördüm. Lan. Adam nerede bu arada? Önümde, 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 önümde. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bekle, bekle. Abi bir gidin, bir gidin, bir gidin, bir gidin. Sizi vurdum, birileri daha vardı, bir saniye. Bir kit dönmem lazım. Bir adrenalin basalım abi seri bir şekilde. Gayet güzel ilerliyoruz. on üç kill var, on dört kişi hayatta hala. Valla bir on kill alsak mükemmel olmaz mı ya? Muk olur valla. Ben daha birilerini daha gördüm sanki orada ya. Benim her şeyim ekmi-, eksikmiş birader. Şöyle bir bakayım. Şu, şunu bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle bir şunu şuna taksak. sekiz x'i şuna taksak. dört. Dur, biri geldi. Biri geldi. Sen de köyüne git kanka. Botçuklarla işimiz yok şu anda. Seri bir şekilde devam etmem gerekiyor abi. Drop'un orada tonla adam var diye düşünüyorum. Ki öyle herhalde. Şimdi seri bir şekilde drop'a gitmem lazım. Şuradaki adamları ben vurmadım mı ya? Benden hariç kim vurmuş olabilir abi? Bu arada uçak geliyor abi. Benim seri bir şekilde şuradan değiştirmem lazım araba. Gel bakayım aslan. Şu tepeye cover almam lazım abi. Yani şu an dropluk hiçbir şeyim yok. Aslında bir yelek alabilirim ama. Yani cover almak mantıklı. Arabayı şuraya bir bırakayım abi. Abi şunu bir alayım. Teşekkür ederim. Şimdi arabamı alıp seri bir şekilde gitmem lazım. Yok ki abi, adam yok. Gelmiyor yani. Buralara adam nedense gelmedi hiç. Yeleğimizi aldık. Cover tamam, güzel abi. Çok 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 iyi bir lootla buralardan gideceğim şimdi. Şunu bir döneyim abi. Abi ne olursa olsun enerjinizi fullleyin. Her türlü her işinize yarıyor. Bu ölürken de böyle öldürürken falan da her işinize yarıyor. Bilginiz olsun. Yani çok fazla katkısı var, haberiniz olsun. Yani böyle minnacık bazen ölmüyorsunuz ya. Onları sırf enerjiden dolayı bile olabiliyor. Bilginiz olsun. Yok abi, drop'un hala <laughs> yanında kimse yok. Şimdi şu evlere gideceğim. Bu evlerde birisi olabilir mi acaba? Çok merak ediyorum. Bir uçak daha geliyor bu sefer. Abi bu evde ya.
Vallahi kanka beni öyle bir tırstırttın ki yani. Karşıma bakacağım. Lan lan oğlum sekiz <laughs> lan sekiz x ne böyle? Bir saniye, şurada bir hızlı bir şekilde enerji dönelim abi. Bu arada şöyle bir şey yapsam, dört x'i buna geçirsem falan pişman olsa daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Abi hızlı bir şekilde önümde drop var ama benim arkama doğru bir yol almam lazım. Burada ses duydum çünkü sese oynamamız lazım abi. Bak şimdi bak, bot taklidi her zaman işe yarar. Gördüm. Anana bak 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 bak. Bak. Bak bir daha bak. Oğlum sen oraya nasıl çıktın lan? Oraya çıkılabiliyor muydu abi? Bunlar iki kişi burada. Tamam. E bir daha göster kanka sen. Ya senin kafandan vursaydım ölmüştün. Oğlum. Oha, ikisi de oraya çıktı lan. Allah, mükemmel bir yer lan. Beni inşallah göremiyorsundur Pikachu. Çünkü ben seni görebiliyorum. Bir tane kafaya vurursam ölmedi, ölmedi, ölmedi. Neredesin birader? Bak size şöyle güzel bir oyun oynayabilirim. Eğer beni görmezseniz. Şimdi şöyle bir daha bakmak istiyorum. Şöyle evin çatısında olabilirsiniz, evet. Yapma be kanka. Yapma be. Canı ne kadar lan acaba? Cana bak abi ya. Arkadaşlar sağlık olsun, on beş kill aldım. Gerçekten güzel bir maçtı. on yedi kill'lik hasar verdik. yirmi dört dakika hayatta kalmışız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyif almışsınızdır. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky.